Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün dört Kasım iki bin yirmi iki Cuma İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. E, teşekkür butonu açıldı. Oradan destek olabilirsiniz imkan dahilinde. Önümüzdeki videolardan haberdar olmak için kanal bildirimleri açabilirsiniz. E, dünkü tahminlere gelecek olursak beşte kaldı. Son koşuda çok üzücü bir kaza aldı ama neyse ki atlarda ve jokeylerde bir şey yok gibi gözüküyordu. E, Tekim'de burun farkıyla ikinci kaldı oğlum benim. E, bence yani kaybedilmiş bir koşu sayılmaz. Yani iki atla birlikte girdiler ve buruncu farkla rakip galip ayrıldı. Çok yaklaştık ama İstanbul bizim yerimiz tabii ki, biliyorsunuz. E, daha şansımız tutuyor açıkçası İstanbul'da. Ama zor bir program var açıkçası. Yani kalabalık bir program. E, her türlü sürprize açık ve iyi bir ikramiye verme olasılığı olan bir program olduğunu düşünüyorum. İlk koşu yine oldukça zor bir koşuyla birlikte başlıyor. on koşu var. beşinci koşuyla birlikte saat on dokuzda şartlı dört dişilere ait üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin dokuz yüz çim pistteki mücadelesi olacak. E, kilo farklarının da koşuyu çok fazla zorlaştırdığını söylemem lazım ve Bursa'dan farklı illerden gelen isimler var. E, ben daha çok İstanbul'da koşan, hazırlanan isimlerin şanslı olacağını düşünüyorum bu koşuda. Ve ilk şansı yedi numaralı Santorini'ye vereceğim. Son koşusunda sekizinci kaldı ama ben sonlardaki ataklarını beğendim. Ve tam bir uzun mesafe çim atı olduğunu düşünüyorum. Son koşularında sentetik pistte koşuyor olmasının vermiş olduğu bir formsuzluk olduğunu düşünüyorum ama Santorini uygun rakipler arasında ve kilosu da ideal bir kiloda. Ben ilk şansı yedi numaralı Santorini'den yana kullanacağım. İlk ciddi rakip iki numaralı Passion Runner. Son koşudaki altıncılığı gayet başarılı. E, o gün Earth and Grey onu geçmişti ama e, tabii bugün ciddi bir kilo farkı var aralarında. beş kilogram daha avantajlı. E, o da uzun mesafede etkili performanslar ortaya koyan bir isim. E, son dönemde böyle bir o da bir e, düşüştü ama e, bu uygun rakipler arasında şanslı olacağını düşünüyorum. dört numaralı Anna Henrietta e, istikrarlı bir isim açıkçası. Son koşuda güzel bir dördüncülük aldı. Bu koşuda da şanslı olacağını düşünüyorum Akın Sözen idaresinde. üç numaralı Asude Sultan zaman zaman çok etkili koşabiliyor. Son koşudaki üçüncülüğü gayet yeterli. E, Vedat Abiş de üzerine almış gözüküyor. E, normalde Bursa'dan gelen atları fazla tutmam ama Asude Sultan zaman zaman ters koşabilen bir isim. E, kilosu da biraz ağır ama Vedat Abiş e, bindiğine göre mutlaka bir etkisi olacaktır. Sonrasında beş numaralı Ark Royal uzun mesafenin iyi isimlerinden biri. E, zaman zaman da etkili koşuyor. O da son dönem performansında bir düşüş yaşadı. E, ama tam bir uzun mesafe atı. O yüzden o da şanslı olur. Son olarak da bir numaralı Earth and Grey ağır kilosuna rağmen e, buradaki bir birçok rakibini geçmiş bir isim. Kalite olarak da grubun üzerinde normalde ama çok ciddi bir kilosu var. E, Gökhan Kocakaya ile bir şansı olabilir. Sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. Tuttuğunuz başka at varsa onları da ekleyebilirsiniz. yedi, iki, dört, üç, beş, bir şeklinde ilk ayağa geçeceğim.
Altılı Ganyan ikinci ayağı şartlı dört dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Ben dört isim arasına geçmesini bekliyorum. Biraz rakiplerinden ayrıldıklarını düşünüyorum. İlk şansı da dokuz numaralı Kral Ömer'e vereceğim. Yani İstanbul Sentetiğinin çok iyi atlarından biri ve üzerinde de yani jokeylere baktığım zaman direkt sırıtan bir Vedat Abiş var. Ee, ilk şansı dokuz numaralı Kral Ömer hak ettiğini düşünüyorum. altı numaralı Sakal Aydın, o da e, İstanbul'da bu tarz mesafelerde çok etkili performans ortaya koyuyor ve yine Gökhan Kocakaya idaresinde hem de kalitesiyle e, yine Kral Ömer'in en ciddi rakibi olur. Daha sonra on numaralı Muzo Baba e, Kocaeli'den geliyor ama ben Kocaeli'deki yarışını beğendim. Zor bir şartlı dörttü. Sonlarda güçlü ataklar yaptı ve güzel bir e, derece elde etti. Son elli üç kilogram gibi de bir avantajı var. O yüzden de bu koşuda ben şanslı olacağını düşünüyorum. Belli bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Son dönemde bunu fazla gösteremedi ama e, bir sürpriz yapabilir. Bombayı patlatabilir. Ve son olarak da bir numaralı Duman diyeceğim. E, kalitesinin çok uzağında yarışlar yapıyor. Son koşularında doksan bir günlük bir aradan geliyor. Bir apranti ile koşuyor. Yer alanları ekleyebilirler. Burada dokuz altı çizgi on bir şeklinde değerlendirebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı kısa vadiydi. Hayata Bağış Derneği koşusu bin dört yüz metre çim pistte. üç yaşlı Arap atları mücadele edecek. İki isimle geçmeye çalışacağım. Tuttuğunuz at varsa ekleyebilirsiniz. bir numaralı mister Win grubun çok üzerinde zaten. Ama bir kilo dezavantajı var. Ee, ama son koşusunu kazandı Bursa'da. E, ters pistten geliyor olmasından dolayı bir şüphem var açıkçası ama e, Kaysberkler e, istediği zaman koşup kazanabiliyor. yedi numaralı Fuat Aga'yı tek rakip olarak görüyorum. E, iki kez üst üste kazandı ve son koşuda çok gösterişli kazandı. Yani çok uzak, uzak ara fark yaptı ve bunu rahat yaptı. Ben çok potansiyelli gördüm. Yani son koşusunda ciddi bir sınıf atladığını düşünüyorum. E, diğer rakiplerine göre avantajlı görüyorum. Yani mister Win kötü koşarsa Fuat Aga affetmez. Biraz cazip de çıkabilir açıkçası. E, o yüzden de yedi numaralı Fuat Aga en ciddi rakibi olur. İki isimle geçmeye çalışacağım. Yer olanlar Tanışık, A Turbo gibi, e, Kasap Ender gibi isimleri yazabilirler. Yani yazılacak atlar var. Tuttuğunuz at varsa ekleyebilirsiniz. Ben bir yedi şeklinde bu ayağa geçeceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı yirmi bir handikap Türk Böbrek Vakfı koşusu. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dokuz yüz çim pistte koşacaklar. Uzun mesafeli bir mücadele. Açıkçası denk bir koşu. Ben bu yedi attan beşini yazacağım. Ee, siz kapatmaya kadar götürebilirsiniz. İlk şansı dört numaralı Sevalcan'a vereceğim. Son koşusunu kazandı ve yüksek rakımdan gelmesinin avantajını yaşayacaktır. elli beş kilo Müslüm Çelik, son derece her şey lehine gözüken isim. Yani rakiplerinde böyle yarım adım bir adım önünde gördüğümü söylemeliyim. iki numaralı Kızılca Pınar çok kaliteli. Son koşusunda üçüncülüğü gayet başarılı. E, artan bir formu var. altı günlük bir arası var. E, son koşusundaki performansından dolayı bu koşulara şanslı gördüğümü söylemem lazım. Daha sonra üç numaralı Safiha İstanbul'da istikrarlı koşular yapıyor. Son üç yarışında da ilk üçten düşmedi. Işman Çizik'le. O da sıralama dahilinde eklenebilir. altı numaralı Demir Yıldız çok ağır bir kiloyla dahi koşu kazanmıştı. Yani altmış üç kiloyla bile çok etkili bir sprintle güzel bir birincilik aldı. Startta artık çok fazla oyalanmıyor diyebilirim. Ee, uzun mesafelerde her zaman iddialı ve Vedat Abiş de var bugün üzerinde. O yüzden Demir Yıldız kesinlikle şanslı olur diye düşünüyorum. Son olarak da yedi numaralı Gülçin Sultan İzmir'den geliyor. Son koşusundaki dördüncülüğünü beğendim ve rakiplerine göre çok büyük bir kilo avantajı var. Yer olanlar ekleyebilirler. dört, iki, üç, altı, yedi şeklinde bu koşuyu geçeceğiz. beşinci ayakta Maiden dişilere ait üç yaşlı Arap atları bin üç yüz çim pistte koşacak. Ben banko tercihimi dokuz numaralı Melita'dan yana kullanacağım. Hem bir Kaysberg temsilcisi, idmandaki görüntüsü muazzamdı. Yani bir İngiliz atını andırıyor. Vedat Abiş de koşuyor. İlk yarışında güzel de bir ikincilik aldı. Aslında virajı biraz böyle ortalayarak ve dışarıya doğru açılarak döndü. Yani tam böyle istediği gibi dönemedi. E, rakibine o gün için fazla bir şey yapamadı ama ikincilikte de kolaydı. Ben buradaki rakiplerini geçmesini bekliyorum. dokuz numaralı Melita günün bankosu olarak değerlendireceğim. Son koşuya geldiğimizde on beş handikap üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin iki yüz metre sentetik pistte koşacaklar. Günün en zor koşusu diyebiliriz. Ee, çok kalabalık, yani on üç isim ama hepsi birbirine çok yakın. Form durumu olarak hepsi son dönemde çok e, vasat durumda diyebilirim. O yüzden de çok at yazacağım. Tuttuğunuz at varsa siz de ekleyebilirsiniz. İlk şansı altı numaralı Aviator'a vereceğim. Uzun mesafede etkili yarışlar koşan bir isim ve ben bu koşuda ilk şansı hak ettiğini düşünüyorum. Daha sonra yedi numaralı Kupaş son koşusunda güzel bir ikincilik elde etti. Artan bir form grafiği var. Müslüm Çelik'le en ciddi rakibi olur. Daha sonra on numaralı Bay Emir. Bir koşu önceki dördüncünü çok beğenmiştim. Son koşusunda beklentinin çok altında kaldı. Ama iyi bir orijini var ve uygun da bir kilosu var. Rakipler son derece uygun. Üçüncü sırada on numaralı Bay Emir. dört numaralı Queen Ayça zaman zaman o da iyi koşuyor. Bir önceki koşusundaki üçüncülüğü gayet yeterli. Son koşusunda yine bekleneni veremedi. Biraz fiziksel olarak küçük bir at. Ben bu tarz atları çok fazla beğenmiyorum ama hani dediğim gibi grup çok uygun olduğu için o da bir şans yaratabilir. iki numaralı Miss Evgenia bu kiloda olmasa altmış üç kilogram çok ağır bisiklet. Normal bir kilo olsa buradaki rakiplerle bence uzaktan yakından alakası olmayan bir isim. Ama tabii çok ciddi bir kilosu var üzerinde. O yüzden de ancak sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim gibi gözüküyor. Bir numaralı Encantador istikrarlı. O da biraz ağır kilo ve apranti dezavantajıyla koşacak. O yüzden de sıralama dahilinde eklenebilir. dokuz numaralı Yılmazer idmanda müthiş gördüm. Yani son koşu, son iki koşu çok kötü ama E, idmanda inanılmaz parıl parıl parlıyordu. E, tırnağın ucunda gibi. Annesi tek yıldız zaten iyi yavrular veren bir isim. Yılmaz Er patlamayı yapabilir. E, çok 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 yani grup olarak en iyisini gördüm yani idman görüntüsünde. Gerçekten mutlaka bir yerlere not edilmesi lazım. Son olarak da on iki numaralı Overthrown. Hem idman görüntüsünü beğendim hem de son koşusunda Bursa'da güzel bir üçüncülük aldı. E, artan bir formu var. Son elli kilogram gibi de bomboş bir kilosu var. E, bu rakipler arasında şanslı olabilir. altı, yedi, on, dört, iki, bir, dokuz, on iki şeklinde burayı geçmeye çalışan ama siz tuttuğunuz at varsa mutlaka ekleyin bu tarz koşularda. E, bu şekilde tahminimi tamamlamış oluyorum. Yarınki videodan haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın.